Kutumanya'dan herkese merhaba. Bugün size Jaipur oyununu anlatacağım. Jaipur iki kişilik bir oyun. Pembe şehir Jaipur'da oyuncular marketten ürünleri alarak bunları paraya dönüştürüyorlar. 3 tur sonunda en fazla rupisi olan oyuncu oyunu kazanmış oluyor. Gelin beraber biraz daha detaylı inceleyelim. İki kişilik Jaipur oyununun kurulumunu yaptım. Tekrardan ne yaptığımdan bahsedeyim kısaca. Öncelikle paralarımızı 6 tane farklı ürün için rupiler var. Değerliden en değersize sıralamak gerekirse burada elmasla başlıyoruz. Elmas, altın, gümüş, kumaş, baharat ve deri olarak sıralanmış durumda. Her birinin üzerinde rupileri görüyorsunuz. Ne kadar değerli olduğunu. 7 rupi ya da burada deri 4 rupi değerinde. Bu sıralamayı en büyükten en küçüğe doğru yapıyorsunuz. Yani en başta ilk ticareti yapan oyuncu daha fazla rupi kazanacak. Bununla beraber oyunda gizlenmiş rupiler var. Burada üstünde 5 tane kartın göründüğü rupiler var. Bunlardan birazdan bahsedeceğim. En fazla deveye sahip olan, turun sonunda en fazla deveye sahip olan oyuncunun kazanacağı bir 5 rupilik deve ödülü var. Burada da yine oyunun 3 turdan oluştuğunu söylemiştik. Turu kazanan oyuncuya verilen rupi var. Daha doğrusu bu marka var. Öncelikle oyunda kartları dağıtmadan önce develeri, 3 tane deveyi ortaya açıyoruz. Bizim marketimizi açıyoruz. Arkasından kartları güzelce karıştırıp her oyuncuya 5'er tane kart veriyoruz. Arkasından da bu marketteki 5 tane olması gereken sayıyı tamamlıyoruz. Şu an bizim marketimizde 3 tane deve, 1 tane gümüş, 1 tane de deri var. Oyuncular da ellerindeki, şöyle gösterelim, ellerindeki kartlara bakıyorlar. Şu an benim elimde 3 tane deri, 1 tane altın, 1 tane de deve kartı var. Deve kartını oyuncular önlerindeki sürü bölümüne koyuyorlar. Ve 4 tane kartla oyuna başlayacak bu oyuncu. Diğer tarafta deve yok. O oyuncu 5 tane kartla başlayacak. Oyunda 2 tane temel aksiyon var. Ne demiştik? Amacımız ürün kartlarını toplayarak bunları satmak ve rupi kazanmak. Oyun şöyle ilerliyor. Tur sırası gelen oyuncu ya kart alıyor ya da elindeki kartlardan satış yaparak rupi kazanıyor. Kart alma işlemi birkaç farklı yolla oluyor. Bir tanesi, örneğimizde bakalım. Benim 3 tane derim var elimde. Bu arada şunu da söyleyelim. Kart alma işleminde elimizdeki kart sayısının turun sonunda 7'yi geçmemesi lazım. Kart alma işleminde şöyle. Oyuncu 3 tane deri kartı var. Bir tane altın var. Yerden istediği kartları seçebilir. Şöyle ürün kartlarını alabilir. Yani burada ya bir tane gümüş ve bir tane deriyi alabilir, ikisini birden. Bunun karşılığında yine iki tane kart aldığı için elinden ve sürüsünden toplam iki tane kartı buraya bırakması gerekir. Bu bahsettiğim takas minimum iki tane kartlı olur. Yani şu örnekte oyuncu gümüş ve deriyi aldı. Elindeki deveyi bir de altını bırakabilir markete. Ve şu an onun tur sırası bitti. Bunu yapabilir oyuncu. Ya da elinde altını vardı. Şöyleydi. İkinci bir yol. Bu markette gördüğü kartlarla alakalı bir planı yoktur. Şu da olabilir. Bir tane ben deri almak istiyorum dedi mesela. Bir tane kartı alıp buradan bunun yerine markete buradan bir tane kart açılabilir. Bu da ikinci yol. Ya da oyuncu markette görünen tüm develeri alabilir. Bir tane alamaz. Görünen tüm develeri almak zorunda. Tüm develeri alıp sürüsüne katabilir. Bunun için herhangi bir şekilde bir takas gerekmez. Arkasından da boş kalan 3 tane bölüme kart açılır. Bu şekilde bu kart alma yöntemleri 3 tane. Dediğim gibi ya 2 tane, minimum 2 tane kartı elinden çıkartıp yerden 2 tane kart alacak. Ya bir tane kart alacak yerden ve bir tane kartı tekrardan buraya açacak marketten, markete ekleyecek. Ya da görünen tüm develeri, markette görünen tüm develeri kendi sürüsüne katacak ve yerine marketten tekrardan kart açacağız. Bu alma işlemiydi. Yine en baştaki pozisyonumuza geri döndük. Bu alma işlemiydi. Oyuncunun burada bir tane deri ve bir tane de gümüş aldığını varsayalım. Onun yerine de bir tane altın ve bir tane deveyi buraya bırakacak. Oyuncunun tur sırası bitti.
İkinci oyuncumuz da oynadığını varsayalım. Onda da 3 tane baharat var. Bir tane kumaş var. Bir tane de gümüş var. Bu oyuncu da yine yerden kart alabilir. 4 tane deve var. Develerin şöyle bir özelliği var. O tur bittiğinde en fazla deveye sahip olan oyuncu bu 5 rupilik deve tokenini kazanıyor. Oyuncunun 4 tane deveyi aldığını varsayalım. Sürüsüne koydu. Kartlarda herhangi bir değişiklik olmadı. Burada da tekrardan açtık. Marketi 5'e tamamladık. Yine birinci oyuncuya tur sırası geldiğinde şimdi de satış yapma yönteminden bahsedeceğim. Elinde 4 tane deri var. Bu 4 tane deriyi ıskartaya çıkartarak 4 deriyi verdi. Derinin bulunduğu bölümdeki ilk 4 tokeni alabilir. Ve bunları kapalı şekilde yanına koyabilir. Bunların arkasında da tabii ki görüyorsunuz şeyler var. Rupi sayıları görünüyor. Elinde bir tane kaldı ve bu şekilde turu bitirir. Artı dörtlü bir ticaret yaptığı için, 4 tane kart verdiği için şu en başta gösterdiğim üstünde 5, 4 ve 3 tane kart bulunan içerisinde karışık olarak dağıtılmış, bakın 4, 5, 6 şeklinde gizlenmiş rupiler var. En üsttekini alır, kendisi bakar, rakibi görmez ve kapalı bir şekilde yanına koyar. Oyunda şu 3 tane daha az değerli dediğimiz 3 tane ürünün takas işlemi, satış işlemi bir tane kartla yapılabilir. Oyuncu isterse bir tane deri kartını bırakarak bir tane deri tokeni alabilir. Fakat diğer daha değerli olanlarda, yani gümüş, altın ve bu elmas olan bölümde daha değerli olan rupileri almak için minimum 2 tane şey bırakmanız lazım. Kart ıskartaya çıkartmanız lazım, satış yapmanız lazım ki minimum yine 2 tane alabilirsiniz. O da böyle bir kural var. Oyun bu şekilde ilerleyecek. Oyun peki nasıl sonlanacak? Oyunun sonlanması da şöyle. İki türlü sonlanabilir. Ya açtığımız kartlarla alakalı burada kapalı olan görünen destede kart bittiği anda eğer buraya yeni kart açamıyorsak ya da bizim satış yaptıktan sonra rupileri aldığımız bölümde 3 tane birim bittiği anda, örneğin deriler bitti, gümüşler bitti Arkasından da son olarak bu kumaş bölümü bittikten sonra oyun o tur sonlanmış oluyor. Turun sonunda oyuncular topladıkları tokenleri değerlerini şöyle görünen sayıları toplayacaklar. Bunlar toplam rupileri. Ellerindeki develere bakacaklar. Deve sayısı en fazla olan oyuncu 5 rupilik deve tokenini alacak. Eğer ikisi de eşitse, iki oyuncu da eşit sayıda deve aldıysa, deve kartı aldıysa bu 5 rupilik tokeni iki oyuncu da almayacak. Bu şekilde kazanan belli olacak. Kazanan oyuncu turun kazananına bu kazandığına dair tokeni verilecek. Oyun iki tur kazanan oyuncu olduktan sonra bitiyor. İkiye ulaşan oyuncu kazanıyor. Birkaç tane önemli nokta var, onlardan bahsedeyim bitirmeden. Öncelikle marketten ya bir ürün almanız gerekiyor ya da develeri almanız gerekiyor. Hem ürün hem de deve alamıyorsunuz beraber. Bununla birlikte eğer şurada örnek verelim. Şöyle elmaslar bitmiş olsun. Bir tane elmas kalmış olsun. Sizin bu elması almanız için, 5 rupilik elmas almanız için yine 2 tane kart vermeniz lazım. Burada 2 tane kartı verip bunu alacaksınız. Ya da örnek veriyorum 4 tane kırmızı elmas kartını verip hem bunu alırsınız hem de yine 4 tane kart verdiğiniz için bu özel gizli rupilerin olduğu token alabilirsiniz. Bununla birlikte oyun içinde bahsetmiştim ama tekrar söyleyeyim. Eğer burada birden fazla markette deve varsa bir veya iki tanesini alamazsınız. Hepsini almanız gerekiyor. Onların hepsini sürünüze katmanız gerekiyor. Burada bir de deve sayılarıyla alakalı kaç tane devenizin olduğuna dair karşı rakibin bilmesi gibi bir zorunluluk yok. Bu develerinizi bir deste halinde burada biriktirebilirsiniz. Ve hani oyunun sonunda ancak turun sonunda kaç tane deve olduğu sayılarak ortaya çıkacaktır. Son bir nokta, elimizdeki kart sayısının 7 ile sınırlı olduğunu söylemiştim. Bu kart sayısına sürünüzdeki develer dahil değil. Sadece elinizdeki kartlar 7'yi geçmeyecek şekilde oynamanız gerekiyor. Bugün size Jaipur oyununu anlattım. Jaipur dünyada da iki kişilik oyunlar arasında çok sevilen, çok popüler bir oyun. Hindistan'ın Rajastan eyaletinin başkenti sayılan Jaipur, Pembe Şehir de geçen bu hikayede oyuncularımız en iyi tüccar olmaya çalışıyorlar. Ürünleri toplayıp, ürün kartlarını alıp, ürün kartlarını pazarda satıyorlar. Niçin buraya Jaipur'a Pembe Şehir dendiğini de daha önceki storylerimizde, Instagram'da size bahsetmiştik. Bunları da yine Instagram ana sayfamızda bulabilirsiniz sabitlenmiş olarak. Umuyorum sizin için güzel bir anlatım olmuştur. Soru ve görüşleriniz olursa Instagram'dan ve YouTube sayfamızdan sorularınızı bekliyoruz. Teşekkürler.